Bam! Yine uçacağız.
Uçmaya başlayacağız değil mi?
Değil mi? Aynen, kesin olur ya. Ben şansıma güveniyorum. Hayatım benim böyle işliyor. Baba baksana bayağı esiyor.
Gidelim buradan, çok zombi var.
Abi bayağı bayağı. Abi! Abi!
Abi ağzını ayrı aç artık Allah aşkına.
<laughs> Ben susayım değil mi? Ben susayım değil mi yani?
Lütfen Doğukan, lütfen artık. Doğukan selam, beni lütfen.
Bir tane oyun vardı, ona benziyor şu an. Zombi Tsunami.
Bu arada
Telefonda.
Aha.
Yine yine ağaca.
zombilerin zombilerin uçması çok zevkli değil mi? Ben eğleniyorum bu arada.
Abi ben şu an iki yüz elli altıdayım galiba. Bloklar falan çarpıyor bana.
<laughs> Olur abi. Olur öyle şeyler yani.
<laughs> Lax.
Birazcık daha şomu ağzımı açmayayım.
Hayır.
Abi ben kaçtayım şu an?
Aa.
yüz kırka kadar fırlamışım.
<laughs> Ben yüz elli altıdayım arkadaşlar.
Ben kuytu bir yere sığındım yine. Ağaç gibi.
Abi.
Doğukan abi merhaba, üstündeyim.
Ben seni göremiyorum ki.
<laughs> Yanındayım. Sen üstüme çıktın.
Abi. Abi yüz yüz seksen altı.
O kaçtın? iki yüz on, iki yüz yirmi, otuz. iki yüz otuz dokuzdayım.
Abi. Oğlum ben aşağısını göremiyorum. Aydınlık yani, ışık ulaşmıyor bile.
iki yüz altmış bir oldu.
Aynen, birkaç zombinin ölme sesini duydum bu arada. Arada bir yerde.
Allah Allah, niye ölüyorlar aşağı?
Abi doksan sekiz şu an. Ben bir tek kurtuluyor gibiyim yavaştan. Yavaştan ama emin değilim.
Artık tam böyle fırtına çıkıyor, kayboluyorum, sizi buluyorum, fırtına çıkıyor, kayboluyorum, sizi buluyorum.
Bu arada aklıma çok güzel bir içerik geldi.
Bu döngü.
Ay çok korktum, öleceğim sandım. Çok hızlı şey yaptım da. Yavaşlatma etkisi varmış yine. Abi içeriği yaz, sonra unutuyorsun. Yaz şimdi. Genele yaz. Genel kısma yaz.
Tamam yazıyorum.
Sonra diyorsun ki aa unuttum ben onu.
Evet evet.
Bir kere olmuştu. Çok güzel bir içerik aklıma geldi demişti. Ondan sonra ne diye sormuştuk, unuttum demişti.
Hatta pinleyelim.
Böyle. Aynen abi. Tam güzel. Tam bugünlükte zombi salgında hayatta kalmamız bu kadar olsun diye düşünüyorum.
Abi,
Olduğu kadarıyla.
Ben nasıl nasıl elenmedim onu düşünüyorum hala.
zombi salgını değil de doğal afetlerde hayatta kalmamız lazım.
Çok ilginç değil mi?
Hayır, nasıl bir tek eğlendim ben de onu düşünüyorum arkadaşlar. Niye bir Allah'ın kulu daha ölmedi?
Cidden ama sen abi Oğuz böyle
Sen nasıl ölmüştün?
Beni sıkış...
bak, Oğuz dar alan neresiyse oraya girip öyle iki kere dar alanda dedim ki dar alana girip öyle ölme falan filan gibisinden gitti, yine dar alanda zombilerin yemesini izledim abi adamın. Kurtaramadım da.
Abi bir şey söyleyeceğim. Siz gelmeden önce ben orada gayet güzel yaşıyordum. Suyum vardı, yemeğim vardı. Zombi içeri girmiyordu. Bir geldim sonra siz içeri zombi soktunuz. Evimi zombilere emanet ettiniz.
Modu paylaş.
Yani.
Mod değil bu, mod paketi ilk olarak mod, yani içerisine kurduğumuz fazla mod var şu an. Belli bir mod paketini alıp kendimize göre ekstra bir şeyler yapmaya çalıştık olduğu kadarıyla. Yani belli bir süre sonra paylaşırım. <clears throat> Hani gerçekten game mode